Kuruluş Osman'ın yüz altmış altıncı bölümü için geri sayım devam ediyor. Yeni bölümde bizleri aksiyon ve heyecan dolu sahneler beklemektedir. yüz altmış beşinci bölümde Osman Bey Alaaddin Bey'i Karadil Kalesi'ne göndermişti. Fakat Karadil Kalesi'nin tekfuru Alaaddin Bey'i esir almıştı. Osman Bey yüz altmış beşinci bölümde Alaaddin Bey'i kurtarmaya çalışmaktaydı. Fakat Alaaddin Bey kurtarılamamıştı. Tahminlerimize göre yüz altmış altıncı bölümünde Osman Bey kaleyi kuşatmaya devam edecek ve gizlice kaleye girerek Alaaddin Bey'i kurtaracaktır. Çoğu izleyici Alaaddin Bey'in kurtulmasından sonra kalenin yüz altmış altıncı bölümde fethedilip edilmeyeceğini oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre Karadil Kale fethi iki ya da üç bölüm sonraya ertelenebilir. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kuruluş Osman'ın yüz altmış altıncı bölümünde Osman Bey ve Karasi Bey tekrardan karşı karşıya gelecekler. Çünkü yüz altmış altıncı bölümde Osman Bey kutsal emanetlerin çalındığını öğrenecektir. Tahminlerimize göre kutsal emanetler Osman Bey ele geçirecektir. Çünkü Holofira Hatun Osman Bey'e bu konu hakkında yardımcı olacaktır. Çoğu izleyici Holofira Hatun ve Orhan Bey arasında bu sezon içinde evlilik toyunun yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Tahminlerimize göre bu sezon ortalarına doğru Holofira Hatun Müslüman olacaktır. Ve daha sonrasında Orhan Bey ve Holofira Hatun arasında evlilik toyu yaşanacaktır. Ayrıca beşinci sezonda Orhan Bey ve Elçim Hatun arasında yaşanılan evlilikten dolayı Elçim Hatun karakterinin tekrardan kadroya dahil olup olmayacağı merak konusu. Tahminlerimize göre bu sezon içinde Elçim Hatun karakteri bir daha kadroya dahil olmayacaktır. Ayrıca Malhun Hatun karakteri de son anda bir değişiklik yapılmaması halinde bu sezon içinde kadroya dahil olmayacaktır. Zaten Malhun Hatun karakterine hayat veren Yıldız Çağrı Atiksoy'un verdiği bir röportajda şu anda Kuruluş Osman'da ya da farklı bir projelerde yer almak istemediğini belirtmiştir. Bu yüzden Malhun Hatun'u tekrardan kadroda göremeyeceğiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda Kuruluş Osman'ın yüz altmış altıncı bölümü hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.